Armutlu Yarımadası, Armutlu'ya yakın bir denizde, Marmara Denizi'nde bir, bir seri deprem oldu. dört nokta üç en büyüğü ve bu dört nokta iki arasında değişen depremler oldu. Bu depremin bazıları belki hissetmiş olabilirler. dört nokta üç Avcılar gibi yerlerde hissedilmiş olabilir ama yani bu binden doksan dokuz depreminde tetiklenen Marmara'daki fayların harekete geçmesinden ibaret bir şey. Burada gerilmiş bütün faylarda zaman zaman böyle olaylar ol-, olabiliyor. Yani burada onlardan birisi işte dört beş tane deprem peş peşe oldu ve şu an sakin ortalık yani. doksan dokuz depreminde tetiklendi bütün Marmara. Buna, bunu bir kere bir daha hatırlatmak lazım. Bu, bu depremler ise tetiklenen depremler, faylardaki e, şeyin enerjinin açığa çıkmasından ibaret bir şey. Olumlu değil yani. O bir, bir haberci niteliğinde almak gerekir. Çünkü çıkan enerji bize büyük depremin yaklaşmasından ibaret bir şey. Çünkü tetiklenme olayı doksan dokuz depreminde yedi nokta altı büyüklüğündeki bir depremde bizim Marmara tetiklendi. O deprem sırasında büyük bir deprem o. Hatta yedi nokta sekiz verdi şey U S G S. O yedi nokta altı yedi nokta sekiz depreminde tetiklenen şeylerden zamanı gelince bir takım depremler oldu. Bunu bütün Marmara yani üç dört senedir bu, bu işi yaşıyor Marmara. Yalova açıklarında olsun, şey, Saros civarına yakın olan depremler hep bu bakımdan. Yani bunun arkasından orada büyük bir deprem beklemeyince olursa bir seri deprem daha yaklaştığında bu, çünkü ana kırılması beklediğimiz fay Silivri civarlarında e, olan bir fay zonu. Yani orta kesimdeki olan fayın kırılacağını tekrar düşünüyoruz. Bizim düşüncemiz eldeki veriler bunu gösteriyor. Ama yani buna bakarsak buradaki deprem başka bir fayda, enerjinin açığa çıkması, o boşalan, tetiklenen enerjinin bir takım boşalmalarından ibaret bir şey. Burada geçenlerde olan beş nokta sekiz büyüklüğündeki deprem, Silivri açıklığında olan deprem de bu, buna benzer bir depremdi. Yani bu, bu da bir uyarıcı deprem olarak almak lazım. Bunlar, bunları da uyarıcı bir deprem olarak almak lazım. Yani yılda iki iki buçuk santimetre hareket ediyor bu Kuzey Anadolu fayı Marmara'da. Bu iki buçuk santimetreden bir, biriken enerjiden hesapladığımız büyüklük, yani olacak bir depremin büyüklüğü, e, biz yedinin üzerinde bir deprem bekliyoruz. Yani bu İstanbul için çok büyük tehlike ve çok büyük bir felaket oluşturacak bir büyüklüktür. Büyüklüktür. Yani Avcılar çünkü çok tehlikeli bir yer.
Yani en büyük hasarı yine avcıların alacağına dair ben avcıları çok e, danışman ettim avcıların. Oradan onun için biliyorum yani yap, çok araştırma yapıldı avcılara ait. Fakat büyük bir tehlike karşısında olduklarını söyleyebilirim. Şimdi Ege'de Marmaris'te olan depremler var. Bir seri canın dörtte büyük, dörtte dört, dört buçuk derken beş nokta bir, beş nokta üç oldu en son. E, şeyin verdiği depremler bizim e, Kandil Rasathanesi'yle AFAD'ın verdiği deprem bu, bu yakın birbirine. E, beş nokta üç deprem hepsi doğrultu atımı çözüldü. Ben ona baktım. Yani bu fayların doğrultu atımının olması pek beklenmez. Ege'deki normal fay olması, düşey faylanma olması gerekirken bunların e, doğrultu atımının olması hep ikisinin de. Bütün dünya e, merkezleri bu, bu verdi. Burada dikkat edilmesi gereken husus Sisam depreminin, yani İzmir depreminin tetiklendiği bir fay mı harekete geçti? Benim tahminim öyle bir olay oldu. Çünkü doğrultu atımı bir fay pek beklenmeyen bir şey. Bizim, bizim için de şey faylanma oralarda beklenir. Ama burada hepsinin doğrultu atımı oluşu, kırılmanın şey, oluşu, e, bir tetiklenme olayındaki enerji boşalması olarak nitelendirebiliriz bu depremler. İzmir depreminde bütün faylar hemen hemen harekete geçti Sisam depreminden sonra. E, e, enerjilerin birçoğunu boşalttılar. Doğru atımı, düşey atımı bilmem ne e, şeyler oldu. Ve bunu yayınladılar. Yayını dergilerden öğreniyoruz biz de. Yani düşey faylanma, e, doğru atımı faylanma hepsi var. Bir tek İzmir fayı harekete geçmedi. İzmir fayı diye bir fay var. Kıyıdan boydan boya İzmir e, yarımadasını geçiyor. Bak, bu faydaki enerji hiçbir kıpırdanma yok. Diğer bütün faylarda hemen hemen bir, bir hareket vardı. Şey, şey Sığacık Körfezi'nde o şeyin, e, tsunami'nin olduğu körfezdeki dört tane büyük deprem oldu. Bundan epey yıl, yıl önce. Orada, orada hiç hareket olmadı. O normal. Doğru atımlı fay çözümleri vardı onun. Biz araştırmaya gitmiştik o depremleri. Oradaki doğru atımlı fayla onun e, Güzelbahçe fayının devamındaki doğru atımlılar oldu. Fakat Sığacık'ta hiçbir şey olmadı. Normal bu olay ama İzmir fayının hiçbir hareket e, göstermemesi e, bize deprem beklentisini bekle, e, bize e, şey yapıyor. Yani İzmir'deki faylar o kadar büyük faylar değil. O sistem fayı dokuz, altı nokta dokuz büyüklüğüne kadar erişti ama bunun e, çoktan beri harekete geçmeyen bir fay olduğunu çıkardığı enerjiden anlıyoruz. Ama İzmir fayının e, daha evvel arttığını bilmediğim için ben bu, bu işi diyemem. Yani şu kadar bekliyoruz diyemem. Fakat yine hasar verici bir deprem olacak kesin.